Evet, şimdi ölüm kalım meselesi sorusunun cevabı. Önce soru neydi hatırlayalım. 100 tane köylü sıraya girmiş. Nokta nokta. Şurada birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, şurada 100. kişi. Hiç kimse kendi kafasında ne renk şapka var bilmiyor. Kral bir gün öncesinden kendilerine izin verdi bir strateji belirlemelerine dair. Fakat kimse birbirine ipucu veremiyor. Yani işte birazcık bekleyeceğim, şöyle yapacağım, öksüreceğim, tıksıracağım gibi ya da cevap verirken farklı kelimeler ya da birden fazla kelime kullanamıyor. Herkes sırası geldiğinde tek bir cevap, beyaz ya da siyah. Sırasıyla bir numaralı köylü cevap veriyor. Daha sonra iki numaralı. Bir numaralı kendinden öndekileri görüyor. İki numaralı da aynı şekilde. Herkes kendinden öndeki insanları görüyor. Kafasındaki şapkaları görüyor. Kimse arkasında ne var ne yok görmüyor fakat duyabiliyor. Böyle bir avantajları var. Bunları soru videosunda da belirtmiştim ama bilmiyorum çok belki de kelime oyunu içeren sorulara çok alışık olduğunuz için bambaşka şeyler aramaya kalkışmış birçok kişi. İşte çember oluşturalım ya da işte öndeki öksürsün, öksürünce şu anlama gelsin falan filan. Bunları belirtmiştim. Şimdi birinci strateji ne olabilir? İkişerli ikişerli gruplara ayrılabilirler. 3, 4, şöyle diyelim. 5, 6. Her ikili grupta arkadaki kişi öndekinin şapkasının rengini söyler. Böylece öndeki arkasındakini duyup bu stratejiyi bildiği için arkasından duyduğu şapkayı söyler. Bu şekilde 50 kişi kesinlikle kurtulur. Diğer şuradaki çift sayılar kurtulur. Tek sayılar ise %50 ihtimalle kurtulur. Belki de doğru olur. 50 artı 25 belki diyelim. Beklentimiz bu. 75. Bir diğer seçenek üçerli gruplara ayrılabilirler. Üçerli gruplara 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu şekilde devam eder. Bir kişi boşta kalır. 100 numaralı boşta kalır. Bu şekilde ne olur? Bir numaralı öndeki iki kişiye bakar. Öndeki iki kişiye bakar. Eğer şapkaları aynı renkse mesela beyaz der. Aynı ise. Farklı ise siyah der. Siyah farklı olsun. İkinci kişi birinci kişinin verdiği cevaba bakarak mesela birinci beyaz demişse önündekine bakar ve aynı rengi söyler. Eğer siyah demişse önündekine bakar ve farklı renk söyler. Bu şekilde 33'lü grup oluşur. 66 kişi kesinlikle kurtulur. Geriye kalan 34 kişi de %50 ihtimalle kurtulur. Hadi beklenti 17 diyelim. Yaklaşık 83 kişinin kurtulmasını bekleriz. Daha da iyisi, daha da iyi strateji şudur.
Bir numaralı köylü, birinci kişi çıkıp beyaz şapkaları sayar. Eğer çift adette varsa beyaz der. Eğer tek adette beyaz şapka varsa siyah der. Şimdi bu çok önemli bir ipucu olacak diğer bütün köylüler için. 2 numaralı köylü çıktı, beyaz şapkaları saydı. Eğer çift adette beyaz şapka varsa o zaman kendisinin siyah olduğunu bilir. Eğer kendisi dışında tek adette beyaz şapka varsa o zaman kendisinin beyaz olduğunu bilir. Cevabını verir ve aynı yöntemle sıradaki köylüler tek tek öndeki şapkaları sayarak tek mi çift mi olduklarını kontrol edip kendilerine göre doğru cevapları belirlerler. Bu stratejiyle 99 kişi kesin kurtulur. Birinci kişi de %50 ihtimalle kurtulur. Yani yarım kişi kurtulur dersek 99,5 kişi. Beklentimiz bu olur. Umarım keyif almışsınızdır. Bu sorunun çok çok daha zor versiyonları da mevcut. Muhtemelen bir sonraki meraklısına sorularda aynı sorunun çok daha zor halini soracağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.